Hepinize merhaba arkadaşlar. Resident Evil 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Wesker bomba verdi diye, bir de zincirli yaratık bilmem ne dedi diye buraya gel dedim ama yaratık yok. Ona la. Döndüm dolaştım aynı yere geldim. Bir saniye. Tamam. Heh, tamam. Şöyle hiç mermimi harcamayacağım. Şöyle dümdüz gideceğim. Şu kapının orada iki tane vardı. Buradan da hemen eve, köşke, malikaneye. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. Eleştiri ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da sosyal medyalarımdan hangisini istiyorsanız. Allah Allah, orada iki zombi silinmiş. Buraya mı geldiler? Yok. Köşkte ışık yanıyor. Neyin ışığı o? Malikanede. Spencer malikanesi. Raccoon City. Valla Wesker dediğini denedik ama bir şey yapamadık gülüm. Oyunu hatırlıyorum. Buraya geri geleceğiz. Onu hatırlıyorum. Oraya daha sonra geri geleceğiz. Miğfer. İlk şu odaya çıkacağım. Yukarıda vardı ya. Ne oluyor? Asansör oradan çıktı. Kapıyı açtı. Orayı açtı. Hop. Hop. Hunter'ı öldürdük. Güzel. Şimdi bir anda hızlı hızlı bir şey gelince ulan dedim boss geliyor. Bir dakika ya. Ha, mermi takıldı tamam. <coughs> Bir an dedim boss geliyor herhalde. Hop.
Şerefsiz. Öldü mü? İyi, benim canım hala iyi. Evin içi hep bunlarda mı dolu şimdi? Şu böcek bulmacasını çözdük zaten. İnternet sağ olsun. Ha, şunu kullandın. Köşk anahtarı aç bakalım bir. Gidelim. Gidelim. Bu ittirilebilen bir şey. Tamam. Dur. Bir saniye, bir saniye. İttir. Şöyle gel. Burada bir düğme var. Basacak mısın? Evet. Dur bir saniye. İttir şunu. Dur. Onu ezmiyorsa eğer. Ha, tamam, bana hiçbir şey yapamaz o zaman. Çıktık. Oradan gittik. Bir de oradan gidemiyoruz. Tamam. Dur. Dur. Düğmeye basacak mısın? Evet. Çık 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 çık. Oğlum neye göre yapacağım bunu? Düğmeye bas. Koş geri. Evet, basacağım. Şurayı tam bir görsem.
Tamam. Çözdüm. Yani yanlış anlamadıysam çözdüm. Bir saniye şimdi bas. Evet. Şöyle bir tekte girebilsem şuraya. Anladım. Tamam. Çözdüm mevzuyu. Şu boşluğa itmem lazım onu. Büyük ihtimal öleceğim şimdi. Ananı satayım ya. Tamam hadi. Ta tepede aldıydım kaydı. Allah cezanı. Neyse hemen 5 dakikada gelirim. <coughs> Kabin. Karanlıkta yatıyor tüm korkularım. Dur lan. Şuradan. Çıkmadan evvel. İlk yardım spreyini de oraya koy. Güzel, o yaratık acaba nereye gitti ama? Dur gidelim hızlıca geri oraya. Çok hafiften mantığını çözdüm. Tam çözmesem de. Orada yakında kayıt alacağım bu sefer. Bir daha buradan koşmamak için. <coughs> Ne mermimi kullanmayacağım boşuna. Dirilsin. Heh. Etin kokusunu aldı ya ulan şerefsiz. Hadi koş Redfield koş. Buradaki zombiye ne oldu lan? Hadi birini vurduk bayılttık. Öbürü diriydi. Gitti herhalde biz ilerleyince.
Koş yavrum koş. Koş koş koş. Bildirim geldi. Uçak uç. Tamam. Eyvallah eyvallah. Çok hızlı hareket etmem lazım. Dur. Burayı biliyoruz zaten. Dur lan. Şerefsiz. Heh. Geberdi. Güzel. <coughs> Devam edelim yolumuza. Açılsam açıl. Şurada da vardı. Hop. Öldü. Odanın sağ tarafına mermiler bıraktım. Gidip bir çıkış yolu arayacağım. Bu zaten eski notu. Wesker'ın. Ama bıraksa da iyi olurmuş. Sevinirdim. Mürekkep şeridi al. Evet, kaydet. <coughs> Chris. Dur. Yanlış yaptık. Ha. Tamam. Şimdi gidip bakabiliriz. Heykelin mantığını hafiften çözdüm. Hafiften. Minik. Cücük. Minicik. Bu çiçekleri de olmadı alıp götüreyim. Şimdi. Dur dur dur. Heh.
Şimdi burada bir düğme var. Basacak mısın? Evet. Şöyle ittir. Geri kapanıyor. Kapansın. Güzel. Dur. Dur, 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 dur. Evet, basacağım. Lan. La oğlum. Tamam geç hadi geç. <coughs> Çıkamıyorum ki anasını satayım. Oyunu yükle. Chris 27 seç. Yüklensin. Korku seni öldürmez ama korkutur. İn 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 in. Aç bir daha. Koş bakalım. Açıl. Ay boynum. Tamam. Köşk anahtarını kullandık. Güzel. İttir. Şöyle geç. Yine sıkıştırıyor. İttir bakalım en sona kadar. İttir biraz daha. En sona ittirdik şimdi. Tamam. Güzel.
Ona bir şey yapılmıyor. Ona da bir şey yapılmıyor. Düğme var. Basacak mısın? Hayır desek. Yok. O zaman da olmuyor. Bu ne? Bir annenin ve çocuğun resmi yakından dikkatlice bakılmazsa sol elin olduğu tarafta bir yüz varmış gibi görünüyor. Bu devamlı açılıp kapanacak şimdi. Öleceğim, yine öldüm. Öldüm. Allah. <coughs> Mantığını anlamadım ki bulmacanın. Heykeli diğer yere koymayacağız mı? Neyse ben onu internetten bakayım, diğer videoda yaparız. Hadi Allah'a emanet olun, bay bay.